Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta ee, Brawl Stars'ta şeyi açmaya çalışacağım. Draco karakterini. Az kaldı. Şu şeyi yapmayacağım. Aşamalı modu yapmayacağım. Yeni etkinliğin gelmesini bekleyeceğim. Aynı zamanda şuradan da karakterlerin şeyi var ya, oradan da açabiliriz.
No time, gotta move. Sorry, didn't see you there.
Başka hangi karakterinkini almamışım? Bu arada kendimi bugün iyi hissediyorum. Nita'nınkini almışım.
Bullet storm!
Hangi karakterini almamışım acaba?
Move those feet to the boombox beat.
Bu arada yeni, bu arada şey yaparsanız, eğlendiğiniz anın fotoğrafını çekerseniz, Brawl Stars hashtag'ini yazarsanız, öyle paylaşırsanız Brawl Stars'takiler görüp şey yapıyor. İşte eğlendiğiniz anın anı şey yapıyor. Kendilerine alıp birleştirip günün bir gün, yani günün birinde eğlendiğiniz an olarak sizinle paylaşıyor. O yüzden Brawl Stars'ta şeyle ee, işte paylaşmayı unutmayın. Brawl Stars hashtag ile paylaşmayı unutmayın. Eğlendiğiniz anın şeyiyle paylaşmayı unutmayın. Yani eğlendiğiniz anı paylaşın ki Brawl Stars'ta Supercell'de eğlendiğiniz anı alsın, anlasın, ondan sonra şey yapsın. Günün birinde işte eğlendiğiniz anları, günleri şey yapsın. <clears throat> Sizinle paylaşsın. Kendimi iyi hissediyorum bugün. Sıcak bir şeyler içerek kendimi iyileştirdim. Bir de ilaçlar alarak. Ben griptim o yüzden.
Yazın sıcağında da grip çekilmiyormuş. Ben onu anladım. Yazın sıcağında da grip çekilmiyor ya. Oo Draco sakin ol dostum, sakin ol. Bu arada her maçta şu like atmayı unutmayın. Yani şu like işaretini atmayı unutmayın ki daha çok ödülleri alabilirsiniz. Ben mesela Star hediyesini almaya yaklaştım. Siz de alabilirsiniz. Böyle like atarak alabilirsiniz. Şey, oyunda bu simgeyi kullanırsanız ödülleri alabilirsiniz dediğim gibi. O yüzden beğenmeyi unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın bu arada. İki kat puan diyor burada. Onu aldık. Şimdi sıradaki hedef az kaldı. Star hediyesi. Siz de bu görevleri yaptıkça, yani beğeni attıkça şey yapabilirsiniz. Star hediyesini açabilirsiniz. Süpersiniz, hadi. Hadi paslaşalım. Oo, adamı dondurdu, gördünüz mü? Evet, her zamanki gibi gol yedik. Her zaman bir gol yememiz gerekiyor. Yemezsek olmuyor. Ben de sana gol atacağım Poco, bekle. Poco gelsene. Adamım gelsene. Hadi be. Adam oradan nasıl gol attın ya?
Ya Stu bir türlü şu krediyi alamadık ha. Onu alsak Draco'yu açıyoruz direkt. Bu arada çay güzelmiş ha. <laughs> Siz de videoyu izlerken bir şeyler içip yiyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Adam gol attı ya, gördünüz mü? <laughs> İlla bir gol yememiz gerekiyor. Hayır Draco. Hayır Draco diyordum, gol yedik. Vay. Aa, gördünüz mü? Draco'nun ejderhası gitti. Gördünüz mü? Draco'nun ejderhası bile gitti. Beni bir salın dedi, bir gitti. Hem beğeni atmayı unutmayın, bir de abone olmayı da unutmayın. Bildirim ziliniz kapalıysa dünkü videoda söylediğim gibi bildirim zilini tümünü açmayı unutmayın. Yani açtıysanız tümü yapmayı unutmayın. Ben video atar atmaz haberdar olun. Eğer bildirim ziliniz kapalıysa, açıksa sıkıntı yok. Hadi Stu, yaparsın dostum. Hadi Stu. Hadi işte bu. İşte bu. Let's go. Bu arada video içinde şey alacağım. Büyük ihtimalle bir sonraki videoda şeyi alacağım. Kara Samuray Genie kostümünü alacağım. Onun da videosunu çekeceğim. Yani videosunu çekmeye çalışacağım. Onu da söyleyeyim dedim. Bu Stu karakteri süper ya. Ama Draco karakteri daha süper.
Bu arada o Draco'nun bindiği ejderha var ya, o ejderha şişme. Şişme var ya, simit. Denizlerde kullanılan simit var ya. O simitlerin aynısı. Yani Draco'nun o bindiği ejderhası şişme. Şişme simit. Bu arada kazandık. İşte bu dostum. Like atmayı unutmayın. Çıkırt. İşte bu. Daha var ya. Oo, daha var. Neyse alıncaya kadar uğraşacağım. O krediyi alana kadar uğraşacağım. Bu arada şu virüs Charlie de güzel. üç yüz elmas olmasa güzel de. üç yüz elmas ya. O daha oyuna gelecek. Ben şey almayı düşünüyordum. Mecha Edgar almayı düşünüyordum. Sonra şeyi alacağım. Mecha Godzilla Nita kostümü var ya, onu alacağım. Onu da siz de almayı unutmayın. yirmi beş iki bin yirmi beşte bitecek çünkü. Eğer mücevheriniz varsa şimdiden şeyi alın. Mecha Godzilla Nita'yı almayı unutmayın. Yoksa iki bin yirmi beşte gidecek. O kostüm gidecek. Bir kostüm daha gidecek. Onu da almayı unutmayın. Eve'in bir tane kostümü var ya. Onu da almayı unutmayın. Montra Eve kostümü var ya. Onu da almayı unutmayın. Mücevheriniz varsa onu alın. O da dediğim gibi iki bin yirmi beş yılında gidecek. Yani temelli gidecek. O da özel kostüm arasında. Mücevheriniz varsa alın şimdiden. iki bin yirmi beş yılında gidecek çünkü.
<clears throat> Yani Aralık, Aralık'a kadar alın yani. Aralık'tan sonra gidecek. iki bin yirmi beş yılı olacak ya. iki bin yirmi beş yılı olduğu için gidiyor komple. Ya temelli gitmesi kötü ya. Trix Colette gibi. Mesela onun da yenilenmiş bir şekilde gelse çok iyi olacak. Yenilenmiş rengiyle gelse süper olur ama gelmedi işte. Hatta oylama yapmışlardı. Eski kostümler geri gelsin mi diye. Hala haberdar yok. Supercell'den bir haber yok hala. O kadar kostüm seçildi seçildi gelsin diye. Gene de bir haber yok. Ama gelir büyük ihtimal. Çünkü o kadar insan evet oyu verdi. Bir sonraki videoda da Draco'yu açabilirim. Belki de bilmiyorum.
Don't call me honey.
Whatever.
Oh, my bad. I've got you in my sights.
Arkadaş hangi karakterde var şu şey ya? Mandy'nin var, yok o şey.
So many kids, so few cookies.
Arkadaş bu ne ya?
Kablam, pow, zap, sizzle!
Of, hangi karakterde var?
Take this
<coughs> Ama öksürüğüm devam ediyor. <coughs>
I'm Frostalicious.
Arkadaş bu ne ya? Yok, Fang'e bakmayayım. Fang de var.
Useful and mostly harmless.
İşte bu kostümü almayı unutmayın. Heh, Buzz var, güzel. Tamam, Buzz'ı alacağım. Tamam, Buzz'ı alacağım. Buzz'ın şeyini alayım, kredisini. Alana kadar uğraşayım. Hırsız Kedi Jessie kostümü de süper bu arada. Tatlı duruyor. Bence Jessie kostümlerinde en tatlısı Hırsız Kedi Jessie. Bir de yazlıkçı Jessie.
İşte gol. Efsane gol.
Everyone drowns when I'm around.
Hadi bir round.
Another critic.
Gol yedik ya. Gol yemedik aslında. Pas yedik.
Where will I put my friend?
Feng'e bak ya. Hadi git. Hadi be. Sen gel bakayım buraya Willow. Adama bak ya, nasıl ya? Adam gol attı ya. Aradan gol attı ya. Adam nasıl gol atıyor ya?
My friend.
Bu arada duvarın içinden geçti. Hani hiper şarjı var ya Feng'in. Oradan aradan geçti ya.
People don't survive.
Daha alamadık şunu ya. Arkadaş ne uzun sürüyor şu krediyi almak ya. Bayağı uzun sürüyor. Değişik. Hasar verirseniz şeyde daha çok kredi alabiliyorsunuz. Karakterinizde az kaldıysa kredi almanız, hasar verdikçe alabiliyorsunuz. Bir de kazanırsanız o artı bir şekilde kredi almanızı sağlıyor. Hadi Spike. Hadi Nita. Yaparsın hadi Nita. Yok olmadı. Adamlara bak, zorluyorlar bizi. En sonunda gol yedik yine. Allah'ım ya.
Hadi. Daha çok hasar yapmamız lazım. Hasar görevi gelmedi ama olsun. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi be. O duvara girmeseydi, çarpmasaydı goldü. Çok az kalmıştı be. Oo. Değişik. Hadi Baz hadi. Hadi Nita. İşte gol. Kore Usta'dan gol. İşte bu. Kore Usta gol atar. Nita al. Nita. Mecha Edgar kostümü alacaktım ben ama şeyi alacağım. Mecha Godzilla kostümünü alacağım. Çünkü iki bin yirmi beş yılında gidecek. O yüzden onu alacağım. İşte gol. Gol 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 sayın seyirciler.
Time to make a huge splash. Rampage and rescue.
Bu arada Fenerbahçe dört yıldız olmuş. Aynı Galatasaray gibi. Fenerbahçe'nin neden dört yıldız olduğunu anladım. on dokuz galibiyet alarak dört yıldız almış. Beşiktaş daha on altı galibiyet aldığı için o yüzden üç yıldızda. Yani Beşiktaş da galibiyetini arttırsa dört yıldızı alıyor. beş yıldıza gelirse en üstte olduğu için onun görevleri, görevleri zor olduğu için ve yetkileri yetkisi olduğu için bayağı, o yüzden beş yıldız şu an yok. Ama beş yıldız olursa bir takım yetkisi ve şeyi fazla olacağı için,
Time to make a huge
sorumluluğu fazla olacağı için sıkıntı olacak. Ah be Baz.
Ya Bibi'yi niye alırsın arkadaş?
Time to make a huge
Bibi'yi niye alırsın arkadaş? Niye Bibi'yi alıyorsun?
Everyone drowns when I'm around.
Bibi yakın dövüşçü.
Another critic.
Ya dislike atmayın. Dislike yok. Dislike atarsanız ödül yok.
Time to make a huge splash.
Bak ya, dislike atma atma. Atma kardeşim, atma atma. Allah Allah, adam gidiyor go dislike atıyor ya.
Demolition is my mission.
No dislike, no no. Like yeah.
Why does nobody like me?
Hani İngilizce biliyordur diye ben şey yaptım.
Everyone around.
Türkçe bilmiyor ya. O yüzden. Oyuncular İngilizce biliyor diye şey yaptım. Hadi be. Hadi dostum. Oo, ikisini aldım, hadi gel. Gol. Gol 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 gol.
Time to make a huge splash.
Cenk Tosun gol attı dermişim. Hakem oradan sarı kart çıkart. Hakem kırmızı kart, oyuncuyu yaraladı. Kırmızı kartı çıkart. Hakem kırmızı kartı çıkart. Oyuncuyu şey yaptı, sakatladı.
Break everything.
Bizim arkadaş şey oldu, sakatlandı. Cenk Tosun git gol at.
Overtime. No destruction.
Bu arada Buzz'ın şu <laughs> hatası gitmemiş bak. Hatası çok komik. <laughs>
Rampage and rescue.
Ve Talisca gol atar. Talisca.
Everyone drowns when I'm around.
Ve Draco karakterini açtım. Draco. Döne döne gel. Draco. Draco. İşte bu Draco.
Let the brawlers hit the floor.
Çok havalı ya. İşte bu bindiği ejderhasında şurada tıpa var. Gördüğünüz gibi şurada tıpa var. Yani şişme ejderha.
Inflato Dragon!
Oyuncu ünvanı da zindan ustasıymış. Yani zindan ustası, yeni oyuncu simgesine baksanıza. Çok iyi. Efsane ya. <coughs> Bir de bunun kostümü var.
You better be nice, or I'll get my dice.
Rozetleri de güzel.
Yahoo! Total party kill! Ha ha!
İşte bu. Alright the middle.